Nefsine karşı zulümkar olur. Talak suresinin dördüncü ayeti kerimesi. Kadınlarınız içinden adetten kesilmiş olanlarla adet görmeyenler hususunda tereddüt ederseniz onların bekleme süresi üç aydır. Gebe olanların bekleme süresi ise yüklerini bırakmaları, doğum yapmalarıdır. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona işinde bir kolaylık verir. Boşanmış olan kadınlar arasında adetten kesilmiş olan kadınların diğer bir erkekle evlenebilmeleri için bekleme süreleri üç aydır. Hayız halindeki bir kadının ise temizlendikten sonra bekleme süresi yine üç aydır. Hamile olanların ise bekleme süreleri çocuklarını doğurma zamanına kadardır. Allah-u Teala kadın haklarını korumakta ve kadınların birden terk edilmemelerini sağlamaktadır. Bir kadın çocuğunu doğurduğunda çocuğunu emzirmek isterse babası tarafından çocuğun annesine bir ücret ödenmek mecburiyetindedir. Kadın boşandığında da onun geçimini temin ederek erkeğin durumu nispetinde bir nafaka bağlaması da mecburidir. Erkeğin geçim durumu zayıfsa durumuna göre bir nafaka vermesi lazımdır. Şayet erkeğin durumu iyi ise o da kendi durumuna göre nafakayı arttırır, ona göre bir nafaka verir. Şayet kadın kocasının nikahı altındayken kocası vefat ederse bu kadının da diğer bir erkekle evlenebilmesi için bekleme süresi dört ay on gündür. Kim Allah'tan korkarsa Allah onun işine bir kolaylık verir. Allah'ın kanunları çerçevesinde hareket eden insanlar, Allah'tan korkarak Allah'ın emirlerine riayet edenler, Allah kendilerine daha iyi insanlar nasip eder. Bakarsın kadına salih bir adam ihsan eyler veya adama salih bir kadın nasip eder. Yeter ki insan gönlünü Allah'a bağlayarak hareket etsin ve Allah'tan korkup Allah'ın emirlerini terk eylemesin.